Merhaba gençler. Maddenin hallerini gördük, birazcık beynimiz yanmıştı. Artık bir pekiştirmek amaçlı ne yapacağız? Sorularını bir çözeceğiz. Bakalım neler varmış burada. Şimdi bize diyor ki gazlarla ilgili verdiğim ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Basıncın etkisiyle sıkıştırabiliriz. Gazları ne yapıyoruz? Aralarında çok büyük boşluk olduğu için basınçla sıvılaştırılır. Gaz tanecikleri sürekli ve gelişigüzel hareket halindedir. Biz bu hareketleri ne dedik? Brown hareketleri adını verdik. Doğru bir ifade. Yüksek sıcaklık düşük basınçta sıvılaşmazlar. Neden? Bak burada durum neydi? Sıcaklık artarsa gazları uçurur giderse. Bunların sıcaklığını azaltman lazım. Bir de bastırman lazım ki sıvılaşsın. O yüzden tam ters ifade olacak arkadaşlar. Burası yanlış. Yani yüksek basınç düşük sıcaklık diyecektik. Yani cevabımız 1 ve 2 şeklinde karşımıza geldi. 2'ye bakalım. Diyor ki açık hava basıncı ile ilgili ifadelerinden hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Açık hava basıncı barometre ile, kapalı kaplardaki gaz basıncı kimleydi? Manometre ile ölçülüyordu. Buraya dikkat edin gençler. Yani doğru. Deniz seviyesinde atmosfer basıncı 760 mm civa ya da 1 atmosfer. Ne dedik? Torricelli bulmuştu. 1 atmosfer 760 mm civa şeklinde söylemişti. Atmosfer basıncını ilk kez şu amcamız yani Torricelli bulmuştur. Aynen öyle arkadaşlar. Atmosfer basıncını ilk olarak bulan kişidir. Yani cevabımız her 3 seçeneğimizde doğru olarak E olarak gelecek. 5'te diyor ki aşağıda verilen hacim birimlerinden hangisi yanlış dönüştürülmüş diyor. Şimdi yan tarafa şöyle bir şey yazayım mı arkadaşlar? 1 litre dediğim şey 1000 mililitredir. Tamam, 1 litre eşittir 1000 mililitre. Başka nasıl bir dönüşümümüz var? Bazen size şunu söyleyecekler. 1 santimetre küp diyecekler ya da 1 desimetre küp şeklinde de karşımıza getirebilirler. Bunların eşitliği nedir? Bak alfabede C önce D sonra geliyor ya. C küçük olan diye düşün. Bu 1 mililitre eşittir. D büyük olan diye düşün. Bu da 1 litre eşittir. Şimdi bunlar ölçüsünde buradaki değişimleri yapalım. Şimdi 0,55 litre 550 mililitredir. Bak litreyi mililitreye çevirmek için ne yapmam lazım? 1000 ile çarpmam lazım. 1 0, ikinci 0, üçüncü 0. Kaç sıfır vardı? 3. O zaman doğru mu? Doğru bir ifade. Peki 3,16 mililitre 3,16 santimetre küp. Bak mililitrenin eşiti nedir? Santimetre küp. O zaman doğru bir ifade. 30 mililitre desimetre küp. Şimdi mililitreyi desimetreye çevirmek için uğraşacağız. Bir dursun, diğerlerine bakalım. Belki daha kolay da buluruz. 5,18 desimetre küp 5180 santimetre küpe eşit. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Desimetre santimetre arası mililitre litre arası şeklinde gelebilir mi? O zaman şöyle bak, şu ifadeyle söyleyecek olursak 1 desimetre küp aynı zamanda 1 santimetre kübe eşit midir? Eşittir. Yani buradaki çıkarımı da bu şekilde yapabiliriz. O halde desimetre küpü santimetre küpü çevirmek için ne yapmam lazım arkadaşlar? 1000 ile çarpmam lazım. 1 0, 2 0, 3 0 şuraya geldi. Doğru bir ifade mi? Doğru bir ifade oldu. Geldik 0,3 santimetre küp 300 litredir diyor. Bak her şey çıktı. Santimetre küp aslında nedir? Mililitredir. Mililitreyi litreyi çevirmek için bine bölmen gerekir. Çarpman gerekmez. Yani daha da küçük bir ifadeye gideceksin. O yüzden burası yanlış oldu. Yani boşuna şunu hesaplamamış olduk. Kurtardık yani. Cevabımız ne çıktı? Edirne geldi. Dörde bakalım gençler. Gazlarda sıcaklıkla ilgili ifadelerinden hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Sıcaklığın artması gaz taneciklerinin hızını arttırır. Çünkü sıcaklık arttıkça kinetik enerjimiz artıyordu. Kelvin ve Celsius ölçekleri arasında Kelvin derece Celsius'un 270 fazlasıdır ilişkisi vardır. Aynen öyle gençler. 270 daha fazla diyordu Kelvin. Sabit hacimli bir kabın sıcaklığını 25 dereceden 50 dereceye çıkartırsak içerisindeki gaz basıncı iki katına çıkar. Birçoğunuz doğru dedi buna. Ben de yanlış diyeceğim. Nedenini şöyle söyleyeyim. Gazlarda birim ne aldık arkadaşlar? Sıcaklık birimi Kelvin. Şimdi Kelvin çok önemli bir birim. Ben 25 dereceyi P basınç yapan bir adamı 50 dereceye çıkartırsam 2P basıncı yapmaz gençler. Neden? Birim Kelvin'dir gençler. Mesela diyelim ki Kelvin'i 2 Kelvin'i çıkartırsan basınç P'den 2P'ye geçer. Bütün ölçümler Kelvin cinsinden olacak. O zaman 25 dediğim şey 270 ekleyerek 298 Kelvin'den aslında ben kaça çıkarttım? Toplayamadım ya. 273 daha eklersek 323 mi oluyor? Yanlış hesaplamadıysa 323 Kelvin oldu. Bu bunun iki katı mıdır? Değildir. O yüzden basınç da iki katına çıkmaz. Unutmayın gazlarda verdiğim birimler çok önemlidir. Mesela sıcaklık birimini Kelvin verdik. Veya da hacmin birimini ne verdik? Litre cinsinden verdik. Ya da arkadaşlar basıncın birimini ATM ya da milimetre civa şeklinde kullandık. Bunları kullanmak zorundayız. O yüzden burası yanlış. Hangisi doğru dedi? Bolivya şeklinde karşımıza geldi. Devam edelim gençler. Yukarıdaki iki farklı termometrede sıcaklık değerlerini verdim diyor. Buna göre A ve B değerleri aşağıdakilerden hangisi olacak diyor. Şöyle bir şey yapacağız mı? Derece Celsius Kelvin'e geçirmek için 273 ekleyeceğiz. Burası kaç oldu arkadaşlar? 300 Kelvin oldu mu? Peki buraya 273 eklediğim zaman burada kimi elde etmişiz? 423'ü elde etmişiz. Bunu 423'ten çıkarttığımız zaman kaç olacak arkadaşlar? 3'ler gitti, 2 gitse 150 mi oldu? Yok ya 150 olmadı. Yok doğru 150'yi çıkarttık herhalde. 150 desek 300 dedik, 50 daha ekledik 23, tamam 323. Yani burası da 150 oldu. Demek ki benim A dediğim değerin 300 olduğunu keşfettim. B dediğim değerin de 150 olduğunu keşfettim. Yani cevabımız C seçeneği şeklinde karşımıza geldi.
Devam edelim. Demiş ki saf, bak çok önemli. Saf X sıvısının farklı ortamlardaki sıcaklık zaman grafiklerini verdim. Hepsi farklı ortam, yani basınçları farklı bunların. Buna göre ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Sıvıların kütleleri 2, 1, 3 şeklindedir. Şimdi sıvı kütlesine geldiğimde sıvı kütlesini ölçmek için benim neyi görmem lazım arkadaşlar? Zaman birimini, değil mi? Niye? Sıcaklık birimi beni ifade etmez. Şimdi kesinlikle ifadesinde zaman herhangi bir şeyin dememiş, sadece kesik atmış. Yani bana bir süre ifade etmediyse ben kütlesi arasında bir ilişki kuramam şu anda. Kütlesi arasında. Bu gitti. Kesinlik ifadesi yok burada. Isıtıcı gücü en fazla olan 3. grafiktir. Şimdi bak 75, 83, 68. Aa hocam en küçük bu. Evet budur deme sakın. Şimdi zamanı bilmiyorsunuz gençler. Zamana bir şey koymamışız. Zamanı bilmediğim için böyle bir yorumu kesinlikle yapamam. Bulundukları ortamın basınçları. Şimdi basınç artarsa dış basınç kaynama noktası ne oluyor? Artıyor. O zaman kaynama noktası en yüksek kimdeyse basınç onda en yüksek. 2'de en yüksek, sonra 1'de, sonra 3'te. Bunu kesinlikle diyebilirsin. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? 2, 1, 3 şeklinde yalnızca 3.'ye kesinlik kurabiliriz. Diğerlerinde zaman ifadesi artmadığı için herhangi bir şey kullanamazsın. Yani hangisi doğrudur kesinlikle? C seçeneğimiz karşımıza gelecek. Geldik 7'ye, diyor ki saf bir X maddesinin zamanla sıcaklığının değişim grafiğini aha da böyle gösterdim diyor. Buna göre ifadelerinde hangisi kesinlikle doğrudur? Bak yine bir kesinlik sorusu istiyor benden. T1 sıcaklığında madde erimeye başlar. Saf bir X maddesi, bak saf bir X maddesi katı mı? Değil. Sıvı mı? Bilmiyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Kesinlik ifadesi. Eğer ki katı olsaydı burası katı, katı artı sıvı, buraya sıvı derdin. Belki de sıvı bu adam. Sıvı, sıvı artı gaz, burası da gaz. Kesinlik var mı? Yok. Gitti. Hal değişimi 10 dakika sürmüştür. Hal değişimi şu arası değil mi? Evet. 10'dan 20'ye geçerken kaç dakika sürmüş hal değişimi? 10 dakika. O zaman doğru. Isıtıcı gücü arttırılırsa T1 ve T2 değerleri küçültülür. T1 ve T2 değeri nedir arkadaşlar? Kaynama noktası, erime noktası falan. Isıtıcı gücü buna dokunur mu? Buna dokunmaz. Buna dış basınç dokunur ya da buna safsızlık dokunur. Isıtıcı gücü aha da buraya, süreye etki eder. O zaman burası yanlış oldu. Kesinlikle doğru olan seçenek yalnızca 2 şeklinde Bolivya olarak karşımıza geldi. Bunlar güçlü sorular gençler, sağlam sorular. Geldik 8'e. Diyor ki yukarıda verilen ısınma grafikleri ile ilgili ifadelerinden hangisi gene kesinlikle doğru? Yani sizi kesinliğe boğuyoruz şu anda. Katı bir maddeye ait ısınma grafiğidir. Saf demiş mi? Dememiş. Bak kritik bilgi. Belki bu iki tane sıvının karışım grafiği. Değil mi? İki tane sıvıyı karıştırdım, bu şekilde çıkarttım. Kesinlik demeseydi doğru derdim. Niye? Katı, katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz, gaz derdim. Kesinlik demediği için belki iki tane sıvıyı karıştırdım. Burası gitti.
İkinci ve dördüncü aralıkta madde heterojen görünümlüdür. Ne olursa olsun, ister katı sıvı ister sıvı sıvı olsun. Madde burada bak ikincide ve dördüncüde hal değiştiriyor. Hal değiştirirken madde nasıl görünümlü? Heterojen görünümlü. Bu kesinlikle doğru bir ifade gençler. Peki birinci ve üçüncü aralıkta maddenin kinetik enerjisi artar. Birinci ve üçüncüde maddenin sıcaklığı artıyor mu? Artıyor. Sıcaklık artıyorsa kesinlikle ne diyeceksin? Kinetiği artıyor. Yani burası da kesinlikle doğru. Demek ki ikinci ve üçüncü ifadem kesinlikle doğru olarak karşımıza gelecekmiş. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Demiş ki yukarıda X ve Y maddelerine ait sıcaklık zaman grafiklerini verdim demiş. Bak 70 70 demiş, 5 demiş, 10 demiş. Aha, sıcaklığı değiştirmiş. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. Aynı basınç altındalarsa aynı maddelerdir. Doğru mu? Dış basınçları aynıysa, kaynama noktası ya da erime noktası her neyse ayırt edici bir özellik mi? Evet. O zaman bunlar aynı noktada eriyor da kaynıyor diyor biliyorsak bunlar kesinlikle aynı maddeler diyebiliriz. Aynı dış basınçtaysa. Farklı basınç altındalarsa farklı maddelerdir. Kesinlikle doğru. Niye? Şimdi aynı madde ise ve farklı dış basınçta aynı noktada kaynayamaz. Çünkü dış basınç atıyorum artıyorsa kaynama noktası artmak zorunda. Bunların dış basınçları farklı ve aynı sıcaklıktaysa kesinlikle farklı maddelerdir. Bu da kesinlikle doğru bir ifade aslında. Aynı basınç altında ise Y'nin kütlesi X'in kütlesinin iki katı olabilir. Şimdi aynı dış basınç altındaysa ikisi aynı maddedir. Bunu söyledim. Burası 5 dakika, burası 10 dakika. Süre artmış mı? Artmış. İki seçenekten artar. 1. Ya kütlesi iki katına çıkmıştır ya da ısıtıcı gücü birincinin iki katına çıkmıştır. İki ifade var. O yüzden zaten çıkmış olabilir diyor. İki katına çıkmış olabilir. Ne dedi arkadaşlar? Y'nin kütlesi X'in iki katı olabilir mi? Olabilir. Ya da dediğim gibi belki de X'in ısıtıcı gücü Y'nin iki kat daha fazlasıdır olabilir. Bu yüzden orada ihtimal vardır. Hangisi doğru oldu arkadaşlar? Üçü de doğru oldu. Çok sağlam bir soru gençler. Çok sağlam bir sorulardan birisidir. Umarım doğru yapmışsınızdır. Gelelim 10. soruya. Grafik çizmiş. Diyor ki yukarıda oda sıcaklığında verilen maddeler 80 dereceye kadar ısıtılıyor. Oda sıcaklığı kaç derece? 25 derece. 25 nerede? 25 burada hocam. 80 nerede? 80'i de şuraya yaz gitsin. 25 nerede? Aha da şu ikisinin içinde. 80 nerede? 80 de buralara at gitsin. 25 nerede? 25 burada. 45'in altı. 80 nerede? 80 de buraya yaz gitsin. Ha, hocam. Birinci de madde 25'te nerede arkadaşlar? Gaz fazında. İkinci de madde 25'te sıvı. Üçüncü de madde 25'te katı fazında. Burası cepte. Buna göre hangi madde yalnız bir kez hal değiştirmiştir? Şimdi burası hal değiştirememiş gitti. Zaten gazlı gaz kaldı. Burası bir kez hal değiştirdi. Burası katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçti. Hangisi sadece bir kez hal değiştirdi? Y grafiği. O zaman yalnızca Y yani Bolivya şeklinde karşımıza gelir.
11. soruya bakalım. Demiş ki gene ısınma soğuma grafiği. Yukarıda eksi 10 derecede verilen. Bak sıcaklık vermiş bu sefer. Eksi 10 nerede? Hocam burada. Eksi 10 nerede? Hocam burada. Eksi 10 nerede? Dikkat et. Eksi 10 artık nerede? Burada. Niye orada olsun? Yanlış yaptım. Eksiye doğru gittiğimiz için solda olacak. Neredesin? Aha, seçemedim. Heh. Eksi 10 nerede? Her şey karıştı. Kaymı seçeyim. Heh. Eksi 10 nerede? Gene buraya almış olduk. Peki 80 dereceye kadar ısıtıyorum. 80 derece nerede? Aa burada. 80 derece nerede? O da burada. 80 derece nerede? Onu da burada olarak algıladık. Buna göre oda koşullarının üçü de sıvıdır. Oda koşullarının üçü de nerede arkadaşlar? 25 dereceye bakacağız. 25 derece şurası. 25 derece burası. 25 derece burası. Oda koşullarının üçü de hangi fazdaymış? Sıvı fazındaymış. Yani doğru bir ifade. Son sıcaklıkta X, Y, Z arasında homojen bir karışım olur. Son sıcaklıkta üçü de ne? Gaz fazında. Bütün gazlar birbirleriyle homojen karışır. Yani doğru bir ifade. Oda sıcaklığında buhar basıncı en yüksek olan Z'dir. Şimdi ne yapacağım? Kaynama noktası en düşük kim arkadaşlar? Z. Kaynama noktası en düşük buysa buhar basıncı en yüksek olacak. Sebebi ne? Moleküller arası çekim kuvveti en düşük bu ki çok daha rahat buharlaşıyor. Çok daha rahat buharlaşırsa buhar basıncı en yüksek olan da bu olur. Yani cevabımız E seçeneği şeklinde karşımıza gelecekmiş. Evet gençler, bu testimizin sonuna geldik. Hatta bu ünitenin de sonuna geldik. Bölümün de sonuna geldik. Buraya kadarki olan bölgeyi çok iyi çalışmanızı istiyorum. Yani katı, sıvı, gazı iyice oturtmanızı istiyorum. Soru bankasını açın. Soruların hepsini bitireceksiniz. Sorular bitmeden bir sonraki derse geçmek yok. Buranın hepsini temizliyoruz. Ondan sonra bir sonraki videoya geçiyoruz. Evet gençler, bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.